Oğuz Atay on üç Ekim bin dokuz yüz otuz dört on üç Aralık bin dokuz yüz doksan yedi. Romanları Tutunamayanlar, Tehlikeli Oyunlar, Bir Bilim Adamının Romanı, Eylem Bilim. Öyküsü Korkuyu Beklerken. Tiyatro türündeki eseri Oyunlarla Yaşayanlar. Oğuz Atay neden vefat etti? on üç Aralık bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihinde beynindeki tümör yüzünden arkadaşı Altay Gündüz'ün İstanbul Mecidiyeköy'deki evinin banyosunda ve-, vefat etmiştir Oğuz Atay. Edirnekapı Mezarlığı Sakız Ağacı mevkiine defnedilmiştir. Yazarın sağlığında kitapları ikinci baskıyı yapmasa da vefatından sonra Oğuz Atay okurların ilgisine ve sevgisine mazhar olmuştur.